Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin ön izlemesinin fotolarını bir araya toplayarak sizler için bir araya yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Destek olursanız çok seviniriz. Şimdilik benden bu kadar. Küçük Halil ve Büyük Halil'in hayatı hakkında fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olun ki her Yürek Çıkmaz'ın her bölümünden sizleri haberdar edeyim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.